Benimle yaşlanır mısın? Ağaran saçlarımı tarar mısın? Yürümekte zorlandığında bana yaslanır mısın? Bilmem ki ben seninle yaşlanıp seninle bir ömrü paylaşmak istersem benimle paylaşır mısın? Şişe gibi gözlüklerimle göremesem de yüzüne bakmak istersem sen de bana bakar mısın? Hayatını bana adar mısın? Hani o günlerimiz diyerek başlayacağız anılarımızı anlatırken. Artık kavga etmeyeceğiz söz. Tatlı tatlı sohbet edeceğiz. Kapı zili çaldığında çocuklar mı geldi diye ikimiz birden kapıya koşacağız. Deniz kenarındaki küçük evimizde, emekliliğin deminde, ağır aksak yürüsem de, yaşlandığımda bana dayanak olur musun? Belki kızınca birbirimize bağıracağız. Sonra da dönüp barışacağız. Çünkü sırtımızı yaslayacağımız başka bir dayanağımız olmayacak. Gözlerime bakıp beni kandıracak mısın? Yetmişlik nineyken hala çok güzelsin diyecek misin? Ben de buna kanacağım çünkü her yaşın bir güzelliği vardır, değil mi? Sakın beni bırakıp gitme o uzun yolculuğa. Ben alıştım seninle yaşamaya. Çünkü ben seninle yaşlanmaya söz verdim kendime. Eğer gideceksen benim de biletimi kestirmeyi sakın unutma.